Neyi çekiyoruz? Komutanım neyi çekiyoruz ya? Gel baba çek. Başka bir yere.
Hadi sana bırakalım oğlum sözü.
Komutanım bir de soldan çeker misin? Soldan çekip.
Çarşamba günü sabah motoruma bindim. İş yerine gitmek için. Ondan sonra iş yerine servise bindim. Gittim iş yerine. Akşam döndüm. Döndüğümde motor yerinde yoktu. 2 gün sonra jandarma motorunuzu buldum dedi. Gelin dedi, verelim. Gittim. Motorumu aldım. Aldığımda motor böyleydi. Haşattı. Her yeri kırıktı. Her yerini kırmışlardı.
Gösterelim.
Sepeti vardı, aynası vardı, her yeri vardı yani. Motor 10 numaraydı. Sıfır haline gelmiş. Jandarmaya motorumu bulduğu için teşekkür ederim. Şimdi o değil yani <laughs> motorun ederi 5-6 milyar hani. Değer mi diye şey yapıyorum.
Benzin değmez işte bu hale bunlar getirmiş.